Sektörün Yıldızları programı olarak Gaziantep'te Doktor Mehmet Apikoğlu'na konuk oluyoruz. Merhabalar Mehmet Bey. Öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben Doktor Mehmet Apikoğlu, Gaziantep'te doğdum. Güzel bir lise hayatım geçti. Ondan sonra üniversite imtihanlarına girdik. İstanbul'u 8700 kişi içerisinden 9. kazandım. İstanbul'da 6 yıllık fakülte hayatımdan sonra aileye destek olmak için muayenehane açmak tarzında bir düşüncem vardı. Ve Maraş'ta çalıştım bir süre. Maraş'ın Göksun kazasında. Göksun'da çalışmam 5,5 yıl sürdü. Maraş merkezde de çalıştım biraz, Türküoğlu ve merkezde. Toplam Maraş'taki olayım 7 yıl sürdü. Maraş'tan sonra askerliğimi yaptım ve askerden sonra da Hacettepe imtihan açmıştı. Kadın doğumla ilgili. Kadın doğum imtihanına girdim. Orayı kazandım. Hacettepe'de ihtisasımıza başladık. İhtisas bittikten sonra bölüm başkanım, hocam ihtisas bitince ne yapacaksın? Beni çağırdı. Efendim dedim, ben Gaziantep'e gidip muayenehane açacağım dedim. Yok dedi. Gaziantep'e gitmek yok. Sen Ankara'da kalacaksın. Çocukların burada okuyacak. Benim dedi bir arkadaşım var dedi. O dedi 4 yıllığına Amerika'ya gidecek. Muayenehanesinin boş kalmasını istemiyor ve seni dedi adresini vereyim git konuş dedi. Tezkere yazdı hocam. Geldim beyefendiyle konuştum. Senden tek ricam hemşiremi çıkarma, hastalarımı o daha iyi tanıyor falan tarzında bir şeyler söyledi. Memnuniyetle dedim ve o tarzda Ankara'daki serbest hekimlik hayatımız başladı.
Son olarak izleyenlerimize neler söylemek istersiniz?
Şimdi rutin muayenehane koşullarında gelen hasta yoğunluğum daha ziyade infertil, çocuğu olmayan grup ve osteoporoz yani kemik erimesi ile ilgili hasta grubu oluşturuyor. Ve bunlar birbirlerine tavsiye ederek benim adresimi buluyorlar. Bazen Edirne'den, İstanbul'dan hasta geliyor. Ben şey yapıyorum, şaşırıp kalıyorum. Bunlar <laughs> Edirne'de doktor yok mu, İstanbul'da doktor yok mu? Tam buraya kadar geliyorlar gibilerden. Fakat sonuçta hem onlar mutlu oluyor genelde hem de ben mutlu oluyorum. Yaklaşık hemen hemen 40 yıldan beri Konur Sokak'taki bu muayenehanemde hastalarıma hizmet veriyorum ve inşallah hizmet vermeye de devam edeceğim.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.